Bir tane daha Hislon'um var. Bu da çelik kasa, deri kordon. Kürt müsün mü? Hayır arkadaşlar, Kürt değilim. E, olsam ne olur ki? Kürt olsam, Laz olsam ne fark eder ki arkadaşlar? Kürt, Laz, Çerkez ne fark eder? İnsan mıyız, insanız. Ne fark eder ne olduğum? Önemli değil ki. Omega, omegam yok. Arkadaşlar bir adet Hislon çıkardım. Bir adet Hislon çıkardım. Saat çelik kasa, deri kordon, arka kapak transparan. Bakın. Saatimiz kendi kutu ve belgesiyle gelecek. Bakın. Saatim kendi kutu ve belgesiyle gelecek. Hislon otomatik. Bakın. Saatimize yedi bin beş yüz T L veya yakın bir teklif. Çok uzak olmamak şart. Arkadaşlar bunlar pahalı saatler. Yapacak bir şey yok. Bu yine iskelet kadran. Bak iskelet kadran. Arkadaşlar üstün ırk diye bir şey yoktur. Allah katında herkes eşittir arkadaşlar. Ne olduğunuz önemli değil. İnsan olun. Peygamberimiz Peygamberimiz her, yani Müslüman olabilirsiniz ama ilk önce insan olun diye bir şeyi vardır. Bakın bunu çok iyi bilir. Bilir, bilmeniz gerekir. Yani Müslüman olmadan önce insan olmak çok önemli arkadaşlar. Ne olduğunuz çok önemli.